Ben şu an burada donuyorum yani. Normalde insanlar burada sporunu yapıyor. Ayağını çek, şınav çekeceğim. Ayağını çek. Ayağını çek, şınav çekeceğim. Seste problem olabilir. Görüntüyle idare edeceğiz bugün. Neredeyiz? Tam Bostancı sahile yakınız. İşte gördüğünüz gibi.
Günaydın, günaydın arkadaşlar. Evet. Bu yürüyüşlere yaklaşık bir hafta önce başladım. Ben 1.76 boyunda ve 86 kiloyum. Yani toplu, hafif kilolu, fazla kilolu sınıfındayım. Bakalım yakın zamanda bunu böyle kendime alışkanlık haline getirmeye çalışıyorum bu yürüyüşleri. Her sabah yaklaşık Bostancı'dan Dalyan'a kadar. Bugün acayip bir soğuk var.
Normalde insanlar burada sporunu yapıyor ama bu sabah öyle bir şeyin imkanı yok gibi gözüküyor. Çünkü deniz bulunduğumuz bu alanın üzerine kadar gelmiş. Evet, evet. Sahilin olduğu yerden bir tık geri geldim. Çünkü inanılmaz rüzgar var. Rahat yürüyemiyorsun bile. O yüzden bu taraftan yürümeyi tercih ettim. Sabah kalktığım ana göre daha iyi. Yürüyüşümün 20. dakikası gitti ve daha yeni kendime gelmeye başladım. Denize giren var ya. Bunlar böyle yaz kış sürekli denize giriyorlar. Herkes çekiyor. Ben bu adamı hatırlıyorum yani. Geçen sene de yapıyordum bu yürüyüşleri. Buradan giriyorlar. Şöyle denize. Hop. Vallahi helal olsun. Buradan tam giriyor. Sonra şöyle yüzüyorlar. İleride şu taraflardan falan çıkıyorlar. Çok adam yüzüyor. Adam gemi gibi gitti ya. Vallahi helal olsun. Ben şu an burada donuyorum yani. He. Çünkü ben şu an burada donuyorum he. Yani donuyorum. Adamlar denize giriyor. Vallahi helal olsun yani. Adamları alkışlayasım geldi yani. Alkış.
20 kere dedim sahil soğuk, sahilden uzaklaşıyorum diye. Ama sürekli sahile dönüyorum. Siz de <laughs> demişsinizdir. Ne kadar kelek adamsın ya. Bir dediğim bir dediğim tutmuyor. Soğuk abi yani, ne yapayım. Çok istiyorum ama bütün enstantaneler de sahilde oluyor. O yüzden uğraştırıyor bizi. Evet, bu yürüyüşün sonunda Dalyan Parkı'na vardığım zaman ne yapıyorum? Genelde 50 tane şınav, 50 tane squat yapıyorum. İlk başta tabii böyle 15-15, 20-20 falan başladım ama daha sonrasında birazcık daha arttırabildim. Gün boyu bütün kilolarımı yakmamda bana yardımcı oluyor. Yani olarak zaten kanıtlanmış bir şey sanırım. Sabah sporu yağ yakar, akşam sporu kas yapar. Yalan yanlış bir şey varsa düzeltiriz. Kamera elimizde. Bir tane daha çekeriz. Ne olmuş yani? Şimdi gidiyorum 50 tane şınav, 50 tane de squat yapacağım. İşte bir iki tane daha böyle adını bilmediğim hareketler var. Zamanında böyle uygulamaları indiriyordum. O uygulamalarda belli süreler, belli setler veriyordu. Oradan aklımda kalan şeyler. Ama işe yarıyor yani. Bir ara 87 kilodan 70 kiloya kadar düştüm. Hafif koşu tempolu böyle yürüyüşler yaptım. O yürüyüşlerin ardından o verilen hareketleri düzenli bir şekilde yaptım, yaptım. Ondan sonra bir baktım karın kasları çıkmış. Six pack diyemeyiz ama 3-4 packs falan olmuş, kanatlar çıkmış. Yapabilirsin yani, hiç onda sıkıntı yok. Önemli olan tembelliği üzerinden atman. İmkan her yerde var. Yapılır yani. Siz isteyin, kilo vermek isteyin. Spor salonu olmuyor gerçi. Spor salonuna karşı değilim tabii. Yapan arkadaşlara saygım var ama birazcık alanın geniş olması lazım. Kendimi özgür hissetmem lazım. Yani doğal böyle manzaraya karşı yürüyüş yapmam lazım. Kedi köpek görmem lazım falan. Yine burada müsilaj gibi şeyler çıkmış aslında. Şuralarda müsilaj gibi şeyler var. Burası Marmara Yelken Kulübü.
Evet, yaklaşık 1 saat 10 dakika sürdü. Şu arkada gördüğünüz yerde şınavları da çektim. Mis gibi olayı tamamladım. Şimdi eve dönüyorum. Belki bir kahve alırım. Bir tane ezine sandviç alın kardeşim. Isıtalım onu. Yok, burada yiyeceğim. Bir tane de filtre kahve. Yalnız yarısına kadar kahve, gerisi sıcak suyla açalım onu sonra. Evet.